Başladım. Heh. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nulss Brawl'da şey yapacağız. Buradan karakterlere gelelim de. Edgar 2000 kupaya kasacağız. İlk önce bir tane adam çekelim. Gel lan. Ha. Az. Kupa kassak. Hadi bakalım. Birazcık bekledikten sonra olur mesajını elhamdülillah yazdı. Şöyle sen bence buradan bir dog çek ya. Hadi lan. Hadi lan. Lan hadi. Lan hadi. Amına kodumun orospu çocuğu gitti. Arkadaşlar ben bir adam bulayım, açarım videoyu. Arkadaşlar geldi adam. Tamam. Şöyle bakalım. Kupa yazalım. Sen şey al ya, kaze al. Ya da bu bot ya, çıkalım. Şuradan. Ben bir kulüp bulayım, gelirim. Tamamdır, kulüp buldum. Sıra adam bulmakta. Hadi. Bu gelmiyor. Sen. Bu da gelmiyor. Sen. Heh, elhamdülillah.
I could do this if I wanted to.
Doğuk alırsa 2 dakikada 1000 kupa kasacağız. Neyse, savaş topu zaten. Anne.
I could do this if I wanted.
Hadi ya. Çift hesaplaşma olsaydı Dolgu 5000 kupayı kasmaya çalışacaktım. Ona da şey verecektim. Edgar veya Cordelius. Çünkü başka şekil olmuyor yani.
İyi dayandı.
Don't be salty.
Keselim şunu. At lan, helal. Hadi bir gol. Attık gol. Hadi bakalım. Bakalım.
Back on the grind.
Bir gol daha gelir mi? Hadi be dostum, hadi.
Big yikes.
Hadi. Bu arada arkadaşlar hiçbir ses gecikmesi yok bende. Haberiniz olsun. Ses gecikmesi olduğunu sananlar, benlik bir durum yok.
So awesome.
Bu sefer de çok konuştuk. Haydi bakalım.
I wanted to.
O. Geliyorlar lan. Baskı kurmaya başladılar. Hop, ben de şuraya bir atlayayım. Aldım topu. Koş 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 koş. Hayır hayır hayır. Lan oğlum sen orada ne yapıyorsun ya? Adam atlasa kesiyorsun zaten. Orospu evladı piç.
I could do this if I wanted to.
Küfür içerir. Ama bunu başlığa yazmayacağım. Ondan sonra telif yiyoruz. İnşallah telif yemeyiz.
Can't believe I have to.
Arkadaşlar 50 abone yaparsınız artık canlı yayın açacağım. Lütfen 50 short videolarında bir 10.000 izlenme var. Kaç kişi abone olmuş? 1, 2, kaç kişi like atmış? 5, 10. Bunlar yani. Bu arada maçı kazandık. Sen gelme, kupan 0.
This is so lame.
Sen gel.
I am a creature of the night. Phone.
Ok. Bunun kupası kaç? 2500. Üçlü M al. Tamam ya, saplarız. Saplarız. Hadi bakalım. Dog yok değil mi? Tamam. Dog şu anda çok aktif bir karakter. Herkes oynuyor çünkü. O yüzden Allah'tan yok. Al onu. Şu yük alabilirsek iyi olacak. Tamam, aldık. Anam, ananı avradın orospu evladın siktiğimin. Orospu çocukları. SG. SG. Tek kasacağım. İkisi de SG oldu.
Hadi bakalım.
Back on the grind.
Minik bir şey oldu. Çok özür dilerim. Şunu aldık. Kestik. Oha. Keşke yanına gitmeseydim. Bu arada orada kit saklandı, tamam. Oraya gitti. Şunu aldım. Orada şey var. Yeni karakter, gelen karakter neydi ya? Mina mı? Mani mi? Öyle bir şey. Hop, beleş yük. Ama biz de beleşkile dönüşeceğiz az kaldı. Evet, beleşkil. 15 kupa 15 kupadır. Hadi bakalım bakalım. Şuraya gelelim. Yok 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 yok. Hayır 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 aman. Ya ben sizden ne yapacağım ya? Kupalarınız az. Ya hepsi mini game oynuyor. Yok, sen gel bari.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Sağ kupa kasa. Biz bu oyuna girelim. Açarım. Amcık evladı çıktı. Bir tane daha adam bulayım. Nerede? Şuradan. Neredeler lan? Ne oldu? Niye? Niye hepsi bot ha? Oha. Neyse ya, tek oynayacağım. Ne yapayım? Girdik. Şimdi bakalım.
Really your best?
Şu kazayı alır mıyız? Beleş yük. <laughs> Şu yükler de bizim oldu mu? Ez çerez. Yanına da maydanoz. <gasps> Şimdi ben çerez olacağım ama. Bunun ultisi var ya. Hop. Çerezlendik. Hadi. Hadi yapma. Tamam. Fink, selamun aleyküm. Enerji içeceği geldi.
Oha. Hızımıza bak. Şimdi anlarmışım. İkimizi aldık. Savaşa çıktık. Ama savaşı kaybettik. Aga be.
Boring.
Tamam, iyi. Dog'la oynamasam içimde kalacak. O yüzden Dog'u alıyorum.
Prepare for some
Çift hesaplaşma seçiyorum, giriyorum. Dog'la bir tur oynamazsam içimde kalacak. İnşallah eksi yemem. Gerçi BS ama BS değil bu. 3000 kupayla VS'de birinci olursak 3 kupa. 10. olursak eksi 80 kupa. Hadi. Helal. Bunu da ben alıyorum.
Take it easy, bruh.
Lan. Anam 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 anam. Ananı siktiklerimin orospu evlatları. İnşallah ananız babanız geberir. Ananız siktiklerim. Gel lan buraya. Bir hasar ver. Heh. Ulti dolduruyorum. Ben şuraya geçelim. Bir hasar ver bana. Ver lan hasarı. Adam. Oha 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 hasar verdi. Ben böyle oynamıyorum. Videoya girince bir nazar değmiş gibi oldu. Yani <laughs> bahaneler birazcık fazla.
Yo, be prepared.
Hadi bakalım. Hadi. Şimdi sıçabiliriz. Sıçtı. Kaçarsa sıçmayız. Helal. Helal.
Yo, be prepared for some mildly
Beni kestin elhamdülillah. Hadi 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 hadi. Hadi. Orada geberdi. Helal. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugünlük çok bir şey yapamadım benim mallığımdan. Hepinize görüşürüz. Bay bay.